Emir, parkuru geçebiliyor musun? Sıkı tut kendini, tamam mı? Parkuru geçiyor musun? Emir, parka mı geldik? Evet arkadaşlar, Emir ile beraber parka geldik. Evet, Emir çıkabiliyor, çıktı. Aferin sana. Gördün mü Emir? Bu da farklı. Şuradan gir. Buradan girmen lazım. Emir, buradan girmen lazım. Aferin Emir. Çıkabildin. Tamam, kay oradan. Şimdi oradan girip oradan kayman lazım. Sıkı tut kendini, tamam mı? Hadi oradan gir şimdi. Emir, hadi gir oradan. Emir, seni bekliyorum. Evet, o başkasının, gel. Emir gel buradan bak. Emir gelir misin? Gel aşkım, buradan bekliyorum seni. Tekrar mı kayacaksın Emir? Şuradan girebilirsin bak, buradan. Buradan girebilirsin. Emir bana bak.
Emir eğlenceli mi? Eğlendik mi? Tamam hadi sen de yap. Sıkı tut kendini ama, tamam mı? Hayır, iki tarafı tutman lazım. Sıkı tut kendini, tamam mı? Emir bitirdik mi? Hadi bize bay bay yap. Hoşça kalın.